Selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hadi bakalım, güzel, bol, muhteşem enerjilerinizi bir gönderin. Bugün sadece eril dişil açılımı yapmak istiyorum. Ve konuşturma olarak. Neden? Ee, dedik ya, Kasım ayına kadar benden danışmanlık alan. Hani bakın, bu konuda yanlış um, ifade edilmesinden, yanlış anlaşılmaktan e, ziyade üstüne üstelik özellikle soruyorum. Lütfen e, bu kısmı iyi dinleyelim. Benden danışmanlık alan tüm arkadaşlarıma Kasım'a kadar, yani bir Kasım'a kadar şu anki yapacağım açılım ücretsizdir, hediyedir, bilginiz olsun. Yani beş soru cevap danışmanlığı alırsın veya ilişki açılımı alırsın. Ne alıyorsan al, fark etmiyor. Almış olduğun açılım karşısında şu anki yapacağım açılım ücretsiz. Bir kere yararlananlar ekstra ikinci kez yararlanılmıyor. Çünkü neden? Hemen de onun açıklamasını yapalım. Bu açılım e, en azından ayda bir kere sadece açılması gereken bir açılım türüdür. Haydi bakalım, güzel bol enerjilerinizi bir gönderin. Hemen başlayalım. Hepinize güzel, mutlu haftalar diliyorum.
Sizlere de bu kadar desteğiyle açıyorum arkadaşlar. Hani acaba e, Seda Hanım bize de bu kadar çoklu desteler kullanır mısınız hediyede sorarsanız hiç aklınız kalmasın. Aynı bu kadar desteğiyle açıyorum. Asla e, yani YouTube'da gördüğünüz çekimler nasılsa bireysel danışmanlıklar da o şekilde. İlişki açımın, açılımında siz mesela sadece katini aldığınızı düşünüyorsunuz. Ama e, YouTube'da çekim nasıl yapıyorsam birçok desteği bir anda kullanıyorum. Hani burada YouTube ayrı, ondan sonra size ayrı gibi bir e, politikam yok. Neyse o arkadaşlar. Önce bir şu anki enerji durumlarınıza da bakmak istiyorum ben. Bakalım şu an onun sana karşı olan enerjisi nedir? Merak, tutkular, özlemler, hatta stoklama enerjileri çok yoğun bir şekilde geliyor canlarım buraya. Çok fazla burada merak var. Çok yüksek tutkular var. Ee, seni özleyen birisi var karşında. Yani böyle bir jest yapsam mı? Bir karşısına çıksam mı? Acaba bir şeyleri toplayabilir miyiz? Gibi düşünen, yine diyorum seni çok fazla gözlemleyen, stoklayan bir enerji var. Çok yüksek bir şekilde burada merak duygusunun ön planda olduğunu, merak duygusunun çok ileri derecede olduğunu söyleyebilirim. Peki senin ona karşı olan enerjin nedir? Bir de buna bakalım. Senin ona karşı olan enerjin nedir? Ya dengede durmaya çalışıyorum artık dedin. Yani hani kırıntılarla, verdikleriyle beslenmek istemiyorum. Bana kırıntıyla verdiği e, ilgiyle, hani kırıntı olarak verdiği alakayla artık beslenmek istemiyorum. Ben artık dengede olmak, dengede yürümek istiyorum. Bir şeylerin dengede olması bana kendimi daha huzurlu ve daha mutlu hissettiriyor. E, evet, benim gözümde cazibesi, aurası çok yüksek. E, kendinden çok bir üst oktavda olan, devamlı böyle tutkularımı yenileyen, onu düşünmekten kendimi alamadığım bir noktada bu kişi. Ama bu duyguları artık kendi içimde yaşamaya karar verdim. Yani artık ona çok belli etmiyorum. Kendimden ona pay etmiyorum. Hani bakışıyorsan artık bakışmayı çekmiş olabilirsin. İlgileniyorsan artık ilgilenmeyi çekmiş olabilirsin. Eğer göz önündeysen kendini bir tık geriye almış olabilirsin.
Çok fazla kendinden meyil vermediğini görüyorum. Peki aranızdaki ortak dinamik nedir diye baktığım zaman ego, bencillik ve otorite kavramları. Yani burada benim dediğim olsun, kendi verdiği kararın arkasında durmaya çalışan ve bir o kadar da narsizm etkilerinde davranan, e, otoritesini kullandırmaya çalışan, ego yapılan konuların olduğunu görüyorum. Ama bir o kadar da merak edilen duygularla alakalı, merak edilen gündemlerle alakalı haberleşmek isteniliyor. İletişim kurulmak isteniliyor. Demek ki burada çok fazla iletişimde soğukluklar var. İletişimle ilgili demek ki kopukluklar var. Bunlardan kaynaklı da bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Tamamıyla bildiğin e, iletişimlerin zor olduğu, belki de donuk olduğu, bir süredir mesafeli olduğunuz bir durum içerisinde olabilirsiniz canlarım benim. Hadi bakalım şimdi enerji, ilişkideki enerji alanınıza bakalım. Şu anki ilişkideki durum nedir? Çok can acısı, çok krizli bitmişsiniz bir kere. Ee, ihanet görmüş olabilirsin. Şimdi ben burada birkaç olasılığı sayacağım. Sen sana olanı çek, al, kabul et, tamam mı? Bireysel bakım olmadığı için ve burada kolektife hizmet ettiğimiz için birden fazla duruma, birden fazla olaya evrilebiliriz. Çünkü ihtimal vermek zorundayız. Şimdi burada kiminiz onlu vakitlerden beri, on hafta da buna dahil, özellikle ya da Mayıs ve Haziran ayları ile ilgili çok canınızın yandığı bir süreç içerisine girmişsiniz. Bir de canlarım şöyle bir şey var burada. Hani bu can acısı böyle çok sıkıntılı bir yerde. Yani artık hani ben dibi gördüm. Biz dibi gördük. Artık toparlanır mı bilmiyorum. Artık toparlanmaya geçer miyiz bilmiyorum. Canımızın e, had safhada acıdığı, kendimizi çok sıktığımız, kendimizi çok yorduğumuz bir ilişki dinamitinden çıktık. Ve gerçekten ciddi anlamda canımızın acıdığı bir noktadaydık. İletişim kurma isteği hala var mı? Evet, iletişim kurma isteği çok yüksek geliyor. Hala ki burada da çıktı, enerji durumunda da çıktı. Ee, merak, haber götürme, haber getirme durumları da söz konusu ve aradaki dinamite dedi ki kartlarımız, farkında mısın bilmiyorum ama bağım, bağımızın giderek zayıfladığını hissediyorum, görüyorum, dirhem dirhem azalıyoruz. Yani burada bu kopuk iletişimden kaynaklı tarafların hani sanki bağımız azalıyor artık. Azıcık azıcık, dirhem dirhem bir şeyler azalıyor. Bir şeyler zayıflıyor aramızda dediğiniz ve bunu düşüncü, düşündükçe de aslında canınızın çok daha fazla yandığı, canınızın çok daha fazla sıkıldığı bir durumdan geçiyor olabilirsiniz. Şimdi beni dinleyen sen, senin niyetine bakıyorum. Senin şu an davranış şeklin nedir diye baktığım zaman dedin ki, şimdi bir kere çok fazla kavuşmak istiyorum. İnanılmaz derecede çok fazla kavuşma isteğim söz konusu. Ama bunu yapmak istemiyorum. Ben şu an arkamı dönmeyi, Tercih ettim. Duygularım var. Hüzünlü bir gidiş sergiledim. Duygusuz bir şekilde gitmedim. Ama onun gözünde seni terk edebiliyorum. Seni bırakabiliyorum. Sensiz de nefes alabiliyorum. Sensiz de olabiliyorum. Bunu ona göstermek için ona gerçekten sırtımı dönmem gerekiyordu. Ne kadar çok kavuşmak istesem de bu içgüdüsel e, tavrı ona göstermem gerekiyordu. Ve burada özellikle e, bu kişiyle ilgili yaşadığın süreçte e, bir aydınlanma yaşadığını, artık bir arınma sürecine geçtiğini, hani belki de dünya hayatının e, en pozitif demlerimi, en güzel zamanlarımı acıyla geçiyorum. E, ben artık kendi ruhsal rehberliğime yol açtığım, kendi ruhsal rehberliğimi dinlediğim bir durumdan geçiyorum. Sadece ona sensiz de yaşayabilirim. Bunu gösterebilmek için uzakta durduğum, arkamı döndüğüm bir evreden geçiyorum dedin. Ve ona şunu söylemek ister misin? Davranış şekli olarak, yani aslında davranışlarında anlatmak istediğin bu. Hani ben davranış şeklim olarak bunu anlatmak istiyorum. Ne kadar ve neden sorularına verebilecek tüm yanıtlardan daha fazla seviyorum seni. Bir sebebe bağlama, ihtiyacı duymadan bütün sebeplerin de ötesinde aşkımı sorgulama. Davranışlarıma bakıp benim aşkımı sorgulama. Neden bu kadar uzaksın? Neden bunu yaptın? Neden arkanı döndün? Ne kadar sevdin? Ne kadar bana aittin? Ben bunların, bunların yanıtlarının daha ötesinde sadece sevdim seni dedin. Onun sana karşı davranış şekline baktığım zaman burada e, her şeyi zamana bırakan, pasif, e, elini taşın altına koymayan, çaba vermeyen bir enerjide. Yani diyor ki senin için şu an çaba vermiyorum. Zaten bu durum sana aynı bu şekilde de yansıyor olabilir. Senin için çaba vermiyorum. Senin için şu an herhangi bir emek vermiyorum. Elimi taşın altına koymuyorum. Tamamıyla ötelediğim bir durumdayım. Peki davranış şekli buysa sebebi nedir? Çünkü bir çözüm yolu arıyorum. Kendi kafamda bir şeyleri çözmek, kendi kafamda bir şeyleri çözüme ulaştırmak istediğim bir durumdayım. Bunun sebebi şu ki, e, sana karşı daha kibar davranışlarda bulunmam gerekiyordu. E, ve ilişkimizle ilgili aldığım kararın arkasında durmaya çalıştığım, aldığım kararın arkasında olmaya çalıştığım, sözümün eri, yani ben sözümün eriyim, bunu kanıtlamaya çalıştığım bir dönemdeyim. Ve davranış şekilleriyle ilgili sana şunu aksediyor. Gerçekten bana aşık olsaydın bu aşkı sorgulayıp yanıtları türlü yerlerde ve kişilerde arıyor olmazdın. Çünkü aşk tüm varlığını yere serdiğinde dahi umuda, mutluluğa odaklanmaktır, hal olmaktır. Sen aşık değilsin, sen aşkı yaşamıyorsun, sen kendine sahip olacağın bir köle arıyorsun dedi.
Acaba burada e, beni dinleyen sen bir şeyleri baskın bir karakterle veya baskılayıcı bir tarzda e, aslında demek istemediğin bir mevzuyu yanlış aksatmış olabilir misin? Onun tarafından yanlış aksat, e, yanlış ifade alanına çekilmiş olabilir misin? Niyetin bu olmayabilir ama söylediğin bir şeyle kişi bunu çok daha başka yerlere getirmiş olabilir diyebiliriz. Şimdi senin bu kişiyle ilgili düşüncelerin nedir? Bir de buna bakalım. Şimdi bir kere dedin ki hala tükeniyorum. Yani o kadar çok tükendim ki artık halimin kalmadığını, ruhen zayıfladığımı, mental olarak çöktüğümü hissediyorum, hissediyorum. Bu ilişki beni çok fazla tüketti. Ama buna rağmen hala bir fırsat istiyorum. Belki de farkındayım, ateşle oynuyorum. Belki de farkındayım, hala bir çaba içerisindeyim. Hala bir çaba verme durumu içerisindeyim. Ee, sana karşı hala tutkularım var. Tükensem de hala seni istiyorum. Ee, seninle ilgili emin olmadığım durumlar var. Sana karşı kuşku duyduğum bir durum var. Evet, belki paranoya yapıyorum. Ee, belki senin davranışlardan karşı, senin davranışlarından kaynaklı her şeye ön yargılı davranmaya çalıştım. Artık bunu sen bana verdin. Ee, bu enerji beni tüketiyor ama senden habersiz değilim, gözüm üzerinde de diyerek ekstra tamamladın. Yani senin düşünce yapına baktığım zaman diyorsun ki şimdi benim onunla ilgili çok ağır şüphelerim var. Artık yani sanki bir şeylerden emin olamıyorum. Ee, her duruma karşı böyle bir ön yargı geliştirdim. Devamlı bir ön yargı var. Bu durum beni tüketiyor. Ama hala onu istiyor. Hala onunla bir fırsatı değerlendirmek, hala onunla aynı gündem içerisinde olmak da istiyorum. Ama ondan da habersiz değilim. Gözüm her an onun üzerinde dedin. Onun seninle ilgili düşüncelerinde neler var diye bir baktığım zaman aslında onun da gözü senin üzerinde. Bak direkt sana karşılık verdi. Ben de seni gizli gizli stokluyorum. Ben de sana karşı şu an dürüst davranmasam da hala gözüm senin üzerinde, gizli gizli kendimi belli etmeden e, seni stokluyorum. Suçluluk psikolojisi içerisindeyim dedi. Kendimi çok suçluyorum. Ee, sana yalan söylemiş olabilir. Aranızda dürüst olmayan bir takım durum ve davranışlar gelişmiş olabilir. Ee, ve bura şu an seninle yaşadığı durumu kimsenin bilmemesi gerektiğini, yaşadıklarınızın kimsenin öğrenmemesi gerektiğini istiyor. Ve diyor ki, dua ediyorum ki aramızda bu olanlar duyulmasın. Bir şeylerin demek ki aranızda gizli kalması gerekiyor. Devamlı sessiz kalıp içsel bir e, yakarış, içsel bir meditatif hali var. Çünkü burada suçluluk duyduğu bir şeyler de var. Ve sana şunu söylemek istermiş. Şu anda tam olarak ihtiyacım olan şey sadece sensin.
Tam şu anda ihtiyacım olan tek şey sadece sensin dedi. Peki, şimdi senin hislerin nedir? His, duygu durumun nedir güncel enerjide? Ne hissediyorsun diye baktığım zaman e, onun duygularına inanmıyor olabilirsin. Bir şeylerin karşılıksız olduğunu düşünüyor olabilirsin. Hani benim onu sevdiğim kadar o beni sevmedi. Benim ona gönül verdiğim kadar o bana gönül vermedi. Sanki ben platonik, karşılıksız yaşadım gibi hissediyorum. Ama e, onunla ilgili hala değişmeyecek koşulların olduğunu bildiğim halde, değişmeyecek durumların olduğunu bildiğim halde hala ona karşı bir şeyleri isteyip hala şans ve umuttan yana oluyorum. E, ben onu elde etmek istiyorum. Bugün olsun yine onun için çaba verebilirim. Bugün olsun yine onun için çaba gösterebilirim. E, ben hatta diyorsun ki hiç bende olmayan bir davranışı kendi kapasitemin üstüne çıkarak gayret gösterdim. Hiç bende böyle bir davranış yoktu. Hiç bende böyle bir durum yoktu. Aslında kimse için kendimden ödün vermezdim. Kimse için kendimden ödün vererek ilerlemezdim. Ama ben resmen kapasitemin üstüne çıkarak e, onun için bir gayret gösterdim. Ve diyorsun ki senin iletişime geçebilmem, geçebilmek için nedenler arıyorum. Yani böyle sanki sebep sonuç aradığın, e, hani acaba bir şey olsa da bir yazsam, sorsam, bir sorgulasam dediğin bir durumdasın. Peki onun sana karşı his, duygu durumu nedir diye baktığım zaman seni kaybettiğim için çok üzgünüm dedi. Çok acı çekiyorum, canım çok yanıyor. Senin tutkuna, senin varlığına, senin eli güçlü olmana, yani böyle tuttuğunu koparan, ne istediğini bilen, e, enerjik, ateşli, o tutkulu haline çok ihtiyacım var. Seni gerçekten kaybettiğim için çok üzgünüm. Seni kaybettiğim için gerçekten çok pişmanım. Benim gözümde o kadar güzel bir yerde, o kadar güzel bir konumdaydın ki e, resmen burada ne olursa olsun güçlü olan, ne olursa olsun gayret gösteren e, bir enerji yüklemişsin ona. Onun gözünde çok güçlü birisin ve seni kaybettiğim için çok fazla üzülen, hatta göstereyim, çok fazla strese giren bir enerji var. Ee, özellikle aramıza diyor çok zaman girdi. Benim artık diyor zaman algım değişti. E, düşüncelerimle geçen zamanı bir ortada tutamıyorum. Düşüncelerimle geçen zamanı eşleştiremiyorum.
Sanki zaman beni kontrol edip kısıtlıyor gibi dedi. Hayalim, rüyam, uykum sensin. Tapınağım, sığınağım, mabedim yine sensin. Bedenimin, bedenimin nefsi, nefesi sensin. Ezeli ebedi alemim sensin. Sazımın teli, türkümün sesi yine sensin. Varlığında aşkla doldum. Başımın tacı, gönlümün muradı, bende eksik olan parça sensin. Bak o kadar uyumlu geliyor ki arkadaşlar kartsa. Bende eksik olan parça sensin dedi değil mi? Zaten burada da kaybetmenin hüznü içerisindeydi. Çok güzel. Aldık. Kabul ettik. Öyle de oldu diyelim. Şimdi bir de hemen Rumi'yi çekmek istiyorum. Rumi'den bir nasihat alalım. Bakalım Rumi ne der? Rumi bu durumla ilgili bizi nasıl karşılar? Bir de buna bakalım. Sevgili Rumi, bu ilişki için bize ne dersin? Bu ilişkiyle ilgili bize vereceğin olan mesaj nedir? Almam gereken en net, en doğru, en aydınlık mesaj nedir? Diye baktığım zaman dinarların süvarisi geldi. Ey kalbim, senin için müjde var. Hiç üzülme dedi Rumi. Evet, bir şeyler ağırdan işliyor. Bir şeyler olması gerektiğinden geç işliyor. Bunun farkındayız. Ama sana müjde var. Senin istediğin sana gelecek. Senin istediğin senin ayağına gelecek. Senin istediğin senin kapına gelecek. Sen üzülme. Senin için müjde var dedi. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu diyelim. Kendinize iyi bakın canlarım. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.